Güvenlik güçleri terör operasyonlarının sürdüğü ilçelerde kahramanlık destanları yazdı. O destanların biri telsiz konuşmalarına yansıdı. altı yüz terörist yedi kahramanın olduğu kuleye baskın yaptı. Kimi zaman mühimmatları biten yedi güvenlik görevlisi teröristlere büyük darbe vurdu. İşte Süper Haber T V'nin ulaştığı o ses kaydı.
altmış dört konuşuyor merkez. Bir sürü leş aldık burada. Burada sonuna kadar mücadele ediyor. Kimsenin endişesi olmasın. Bu ülke yollara bıraktı. Allah'ı Allah'ı Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Yedi kahraman altı yüz P K K'lı teröriste işte böyle direndi. Güvenlik güçleri Şırnak, Cizre ve Diyarbakır Sur'da terör örgütü P K K'ya büyük darbe indirdi. Cizre teröristlerden temizlendi, Sur'da ise teröristler köşeye sıkıştı. Güvenlik güçlerinin bölgede yazdığı kahramanlık destanı ses kayıtlarına yansıdı. İşte Süper Haber T V'nin ulaştığı ses kaydı.
Bir sürü leş aldık burada. Burada sonuna kadar mücadele ediyor. Kimsenin endişesi olmasın. Bu ülke yollara bıraktı. Allah'ı Allah'ı Ekber!
Operasyonların yapıldığı bölgelerde güvenlik güçleri kendilerine kuleler inşa etti. Bu kulelerin camları kurşun geçirmez, kapıları çelikten. altmış dört numaralı kuleye ise altı yüz P K K'lı terörist baskın yapmaya çalıştı.
Üzerinde iki tane roket attı içime girdi. Yeni bir roket herkes aynı istikamette minareden atıyor büyük ihtimal. Çünkü tam içeriye düşürüyor.
Kuleyi çeviren teröristler kahramanları roket, el bombası ve uzun namlulu silahlarla ateş altına aldı.
elli yedi altmış dört konuşuyor merkez bu arka kulübeye. Cindin narları tarafından yoğun şekilde ateş altındayız. Kulübenin camları parçalanmak üzere. yirmiden fazla isabet aldık.
yedi güvenlik görevlisi teröristlere anında karşılık verdi.
Panzer, panzer bak o adam roket atmak üzere. Minibüsün hemen yanında, orayı boş bırakmayın. altmış dört konuşuyor efendim, bir müddet kullandık, şişme yaptı. Üçüncü katı kullanamıyoruz, ben yapalım bu şekilde bir insan yoğun şekilde roket. Konuşuyor merkez, tamam, T S'de müdahale etmeye çalışacağız, elimizde başka mühimmat kalmadı. Allah mücadele. Allah için.
Kahramanlar merkezden gelen mühimmat takviyesiyle kule savunmasına devam etti.
Zor koşullarda çarpışan yedi güvenlik görevlisi altı yüz teröristi püskürttü. Tekbirler getiren kahramanlar vatan savunmasını bir kez daha dosta düşmana gösterdi.
Sürümleri kaldık burada. Burada sonuna kadar mücadele ediyoruz. Kimsenin endişesi olmasın. Bu ülkeyi Allah'a bıraktım. Allah'a Ekber! Allah'a Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Allahu Ekber!